Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Beni sorarsanız iyiyim. Bugün yine her zamanki gibi bahçeyle, tarlada, evde vakit geçirdik. Bahçede neler yapılır? Bu mevsim bahçede sebze ekiyoruz arkadaşlar. Ama benim işim daha çok biliyorsunuz bahçede. Bahçe iş çok, zaman yetmiyor arkadaşlar. Bugünkü planladığım bir sürü işi yapamadım mesela. Yarına kaldı. Size şöyle göstereyim. Bakın Neco'nun kırdığı yaprak güzelini kenarda görüyor musunuz? Oraya sokmuşum. Kocaman olmuş. Saksıya alınması gerekiyor. Pazardan, çarşıdan aldıklarım saksılara alınması gerekiyor. Ama alamadım. Bugün daha çok azıcık tarlaya indim. Orada patlıcan falan bir şeyler ektim. Tarlalarda çok çamur arkadaşlar. Çok yağmur yağdı bize. Rabbime şükür zararsız, ziyansız bir yağış geçirdik. Çiçeklerimi ekecektim. Gübreyle topraklar çok ıslaktı. Alınacak gibi değildi. O işi göremedim. Biraz rüzgar çıkıp, güneş çıkıp şey olması lazım. Alınması lazım ki dağıl dağıl ben de işimi göreyim. Öyle ektim mi olmaz arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Uğraşıyorsun ama değiyor bence. Bugün Nazmiyeciğim Akçakese'ye gelmiş. Akçakese cezaevinin alt tarafında bir köymüş. Daha önce hiç gitmedi. Ama abla belki görürüm seni dedi. Mesajını bir saat sonra gördüm. Oraya kadar geldiysen buraya da gelebilirsin dedim ama demek ki uygun müsait olmadı. Nazmiyeciğim gelseydin sevinirdim. Neco benim güzel sakızımı buraya almış. Çardağa girene çıkana çatıyor diye arkadaşlar. Ama buraya da yakışmış yani böyle de. Burada da kırılmasa bari masaya oturanlardan.
Arkadaşlar havalar serin giderken bütün çiçeklerimizden çelik yapabiliriz. Otsu bitkilerden, çalılardan değil. Bu gördüğünüz sardunyaların hepsinden birer çelik aldım. Bir saksının içine 7-8 tane sardunya çeşidi ektim. Kapalı balkona koydum. İnşallah tutarlar. Tutarlarsa seviniriz. Tutmazlarsa yeniden ekeriz. En son aldığım buydu. Rengini iyi görelim arkadaşlar. Bu da değişebilir. Tozlaşma oluyor. Sardunyaların renkleri değişiyor. Sardunyalarda en çok renk değiştirmeye müsait çiçekler arkadaşlar. Benim kızların keyfi yerinde. Neden? Çünkü tam istedikleri serin hava. 18-20 derece yok kaç gündür arkadaşlar. Geceleri 7'ye 8'e düşüyor. Gündüz de 18'e 17'ye kadar çıkıyor. Aslında tam ekilecek, dikilecek zaman. Ama bu defa da yerler ıslak. Gübreyle toprak alamıyorum. Bakın benim gözümün bebeği açıyor arkadaşlar. Koskocaman. Daha farklı bunlardan biraz çiçek yapısı. Ama yapraklarını bir şeyler yiyor. Hatta bunun kendini de yemiş. O kadar çok sülük var ki arkadaşlar. Hatta kabuklu. Baş etmenin imkanı yok. Toplayıp toplayıp yandaki boş tarlaya atıyorum. Ama burası daha nemli olduğu için <laughs> ertesi gün bizim kapıdalar. Oradan hiç hoşlanmıyorlar. Onların sevdiği yaşam yeri bizim bahçe. Sultan da beni bekliyor. Her zamanki gibi.
Önceki gün bundan da bir çelik aldım arkadaşlar. Sarı abitülonla bu pembe abitülondan bir çelik aldım, ektim. Dahliyaların da tomurcukları iyice belirmeye başladı. Lilyumlar da öyle. Yakında açarlar inşallah. Bahçe işte arkadaşlar. Kimisi gidiyor, kimisi geliyor. Bakın bu bizim bildiğimiz normal sıradan ortanca, sanki demir eksikliği var gibi yaprakları hafif sarıya kaçmış. Bu da şey ortanca, o kuni gibi olan. Bunu Emine abla Almanya'dan getirmişti. Bunda daha şey yok, gonca yok. Herhalde bu bundan sonra açıyor. Şurada yine mantar bitmiş. Bu kütüklerden bu sene o kadar çok kabak mantarı yedik ki arkadaşlar. Önceki gün yine yaptım. Hava sıcak, serin karışık gidiyor ya yağışlı. Tam mantarların şey yaptığı ortam. Sevdiği ortam ama bir günde uzamışlar, alamadım hepsini, size <laughs> göstereyim. Suyu yiyince kahverengiye dönmüşler. Bembeyaz taptaze oluyorlar. Bakın şurada bir tane taze çıkan var. Önceki gün mantar sote yaptım. Ama bunlar su çekmişi. Bunlardan hiçbir cacık olmaz. Topladım yani. Her yağmurdan sonra da mantarlarımız yeniden çıkıyor. Arkadaşlar bakın, latini görüyor musunuz? Burada kendi kendine çıkmış. Tohum atılmış, dökülmüştür muhakkak. Buraya niye tohum atayım latin? Burada zaten kannalar var. Gül var. Latin sarmaşık bir bitki arkadaşlar. Bakın oradan çıkmış. Böyle. Güzelliği görüyor musunuz? Fırça çalısını bütün dolanmış arkadaşlar. Her yerinde açmış. Fırçanın da artık zaten zamanı geçiyor. Bana da güzel bir fikir oldu. Dibine diyorum 2-3 tane latin tohumu soksam. Fırça çiçeksizken sade yapraklı. Çünkü bir ilkbaharda bir sonbaharda açıyor biliyorsanız. O zaman diyorum fırça çiçekli olsun. Böyle turuncu kırmızı çiçekler açsın. Bu latini salona bile ekebilirsiniz arkadaşlar. Bunu annem kışın salona almıştı. Mis gibi kokutuyordu salonu. Ve de koca kış full açtı arkadaşlar. Bakın benim gülüm daha yeni yeni açmaya başlıyor. Bu sarmaşık gül. Öteki geçmeden başlayacak gibi gözüküyor. Şöyle daha pek yok arkadaşlar. Az. Şuradan görünen renkler harika.
Mayıs ayı tabi bahçelerin en renkli olduğu zamanlar. Dün kırmızısını aldım arkadaşlar. Pembe ile kırmızı nematot olmuş bu vaziyette. Onların yerine onu koyacağım. Pembesi yoktu, alamadım. Benim suzanlar açmaya başladılar. Güzelliklerine bakın arkadaşlar. Kırmızısı, pembesi, sarısı var. Kırmızısı ile pembesi açmaya başladı. Sarı daha hiç açmadı. Çiçeğini görmedim. Bu da kristal begonvil. Kışın bunu bana Akif vermişti öyle. Renklenmedi. Daha renklenecek. Bakın bizim begonvilde daha renk yok arkadaşlar. Güneşin çıkmasını bekliyor tabii. Güneş olmayınca begonvil olmaz. Atlaslar pembe açmaya başladı. Bunlar böyle arkadaşlar. Gelemedim, gösteremedim hala. Şuradakini göstereyim. Tomurcuklar bu kadar. Bunlar %90 sarı atlas. Kırmızı da yok galiba. Kırmızı bu olması lazım. O sürekli şey çıkartıyor. Dal çıkartıyor arkadaşlar. Hiç gonca görmedim. Ama bunların her tarafı gonca. Atlaslarla şeyler, yılbaşılar, paskalyalar arkadaşlar çiçek açtıkları zaman yapraklarında soruşma oluyor böyle. Susuz kalıyorlar, bir değişik oluyorlar. Ama sonra çiçeklenme bittiği zaman kendilerini 1-2 aya topluyorlar. Öyle görürseniz hiç telaşlanmayın. Gayet doğal bir süreç. Çünkü kuvvetini çiçeğe veriyor bitki. Benim çileklerim kadraja girsinler. Belki başlarına bir kaza bela gelir. Pamuklar, haziranlar kalktılar ayağa arkadaşlar. Altlarındakine yaşam hakkı vermiyorlar. Altlarındaki bitkileri. Bunları da koparıp atamayacağımıza göre bunlardan geçecek çiçekler. Bunlar gidecek. Ondan sonra altındakiler yükselecek. Şunu Rabbimin dizaynına bakın arkadaşlar. Ressamın fırçasından çıkmış gibi en büyük ressam Rabbim. Cezayir menekşeleri söktüm söktüm attım. Tekrar çıkmışlar.
Bakın bunlar da mavi çıktı arkadaşlar. Ama burada mor gözüküyor. Mavi bu arkadaşlar. Çivit mavisi. Kapının önündekiler mor. Bakın bu da mavi. Ama mor gibi duruyor. Mor da bunlar. Bakayım farklı mı? Birazcık fark ediyor. Bu da pembeye kaçıyor. Bu gerçek bir mor arkadaşlar. Mosmor bir şey. Burada bir tane gelincik bitmiş. Bıraktım büyüsün diye. Şöyle bana çiçek açtı. Tohumları dökülsün istiyorum oraya arkadaşlar. Bakın karanfil de buradan gölgede bile olsa çiçek açmaya hevesleniyor. Dahliyalar da böyle. Bunların hepsi yumrudan çıktı. Arkadaşlar yumru begonyalarım da patlamışlar. Yukarıki balkondalar. Yakında azıcık daha sivrisinler gösteririm. Geçen sene olan yumru begonyalar. Yumruları saksılarımla beraber kaldırmıştım kuru bir yere. Anca havalar ısınmadı demek ki anca anca çıkmaya başladılar. İlk önce sarısı çıkmış. O biraz yükselmiş, büyümüş. Ötekiler var. Almayı düşündüm. Alacağım da duramam almadan da. Şeydiler. Küçüktüler arkadaşlar. Fiyatı da uygundu. 50 liraydı Kandıra pazarında. Ama fideleri küçüktü. Onun için azıcık daha büyüsünler dedim. Almak istemedim. Bir baktım geldim. Benimkiler de çıkmış arkadaşlar. Ama olsun, ben yine alırım. İzlediğiniz için, yorumlarınız için, beğenileriniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle renkli renkli bir bahçeden hayatınız rengarenk geçsin. Ama istediğiniz güzel renklerde. Negatif şeylerden uzak olsun. Sağlıkla, huzurla inşallah. Rabbim aradığınız her çiçeği önünüze getirsin. Güzel yerlerde yaşamak nasip etsin. Sadece dünyamızı değil. Zeliha arkadaşımın dediği gibi dünyada zaten bir şekilde güzelleştiririz yaşadığımız yeri de. Önemli olan öbür tarafımızı da güzel etmek, iyi insan olmak, iyilik düşünmek, güzellik düşünmek. Hepinize bizim bahçeden selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sizi seviyorum arkadaşlar.